Ankara gri bir sonbahar akşamına bürünmüştü. Ülke kararsız, meclis sessiz, millet yeni bir yön arıyordu. O akşam Mustafa Kemal Paşa yakın arkadaşlarını akşam yemeğine davet etti. Sofrada sadece bir avuç insan vardı. İsmet Paşa, Kazım Paşa, Fethi Bey. Saat ilerledikçe sessizlik yerini tarihin en önemli cümlesine bıraktı. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. O an bir milletin kaderi değişmişti. Ama dışarıda, Ankara sokaklarında hiç kimsenin bundan haberi yoktu. Plan gizli tutulmalıydı. Gece boyunca çalıştılar. Yeni hükümet listesi yazıldı. Konuşma metinleri hazırlandı. Sabaha kadar hiç uyunmadı ve ertesi gün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç meclis binası önünde kalabalık toplanmaya başlamıştı. Saatler yirmi otuzu gösterdiğinde Atatürk kürsüye çıktı. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir. Dışarıda yüz bir pare top atışı duyuldu. Ankara'nın gökyüzü özgürlüğün sesiyle yankılandı. Cumhuriyet artık sadece bir yönetim biçimi değil, bir milletin yeniden doğuşuydu.